Sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik Kaptan Messi'nin daveti ve harika ödüller almak için P M G S jetonu topla etkinliği nedir? Bu P M G S jetonlarını biz nerede nasıl kullanacağız? Bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi birinci etkinliğimizden anlatımımıza başlayalım. Kaptan Messi'nin daveti on birinci ayın onu yani on Kasım'da geldi etkinlik. on ikinci ayın on sekizinde etkinlik sona erecek. Burada iki farklı ödül gözüküyor. B P ve set. E, set bu şekilde. Ancak bunu süreli olarak alıyoruz. Şimdi etkinliğimize geçiş yapalım ve detaylı anlatımını sağlayayım. Etkinliğe tıkladığımızda böyle bir sayfa bizleri karşılıyor. Buradan videoyu izlememizi istiyor. Videoyu izledikten sonra bu e, mektup açılıyor. Videoyu göstermeyeceğim telif yememek adına. Videoyu izledikten sonra bu şekilde aç butonu çıkıyor. Bu arada bu taç benim kanalımın tacına benziyor. Açalım bakalım. Böyle bir mektup bizleri karşılıyor. Ben Lionel Messi, P U B G Mobile kaptanıyım vesaire diyor. İşte burada yeni modun işte özelliğinden bahsediyor. İşte böyle bir şey gelecek falan diye. İncelediğimizde bizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor. İşte bilmem kaçıncı numaralı P U B G Mobile destekleyicisi falan filan diyor. İlk paylaşım yaptığımızda B P kazanıyoruz. Paylaşımı sağ kısımdan yapıyoruz. Sonrasında sürüm güncellemesinden sonra paylaşım yaparsak da beş defa buradan süreli seti kazanıyoruz. Set bu şekilde gözüküyor. P U B G Mobile zamanında The Walking Dead ile işbirliği yapmıştı. Karakterlerin kıyafetlerini kuşandığımızda karakterlerin yüzlerini de kuşanıyorduk. Ee, burada da Messi formasını kuşandığımızda direkt Messi'nin yüzü oluyor. Ee, bunu kalıcı olarak nasıl alabiliriz? Şu an için hiçbir ipucu yok. Büyük ihtimalle sandık getirirler. Sandığa da bayağı U C basmamız gerekir. Etkinlik bu şekilde. Şimdi diğer etkinliğimize geçelim. Harika ödüller almak için P M G S jeton topla. on birinci ayın onu, on ikinci ayın dördü ve birinci ayın altısı, birinci ayın sekiz tarihleri arasında düzenlenen etkinlikler sırasında belirli görevleri tamamlayarak P M G S jetonu topla. P M G S jetonları kullanarak e-spor merkezinde çeşitli ödüller alabilirsin. Ayrıca hediyeleri toplayıp bir takım popülerliğini arttırmak için de kullanılabilir. Bu kısım her gün gece üçte yenileniyor. P M G S izlediğinizde üç jeton, oyuna giriş yaptığınızda bir jeton, toplamda dört jeton buradan kazanmak mümkün. Klasik Erangel rütbeli haritasına girdiğimizde haritanın rastgele bölgelerinde yerden P M G S token'ı çıkıyor. Şimdi size maçtan görüntümü göstermek istiyorum. Şu an e, Mayta bölgesindeyim. Bakın P M G S token'ı bir tane çıktı. Bunu çantaya aldığımızda geri bırakamıyoruz. Yerden rastgele miktarlarla çıkıyor. Bazen bir çıkıyor, bazen üç çıkıyor, bazen iki çıkıyor. Ama günlük sınır var. P M G S token sınırı doksana ulaştı. Aşılan miktar aktarılamaz diyor. Yani sınıra ulaştıktan sonra ne kadar toplarsanız toplayın hesabınıza aktarılmıyor. Az önce gösterdiğim sınır resmi e, arkadaşım kankam Amiko'nun hesabına aitti. Resim için çok teşekkür ederim. Ben fazla klasik maç atmadığım için sınıra ulaşmadım. iki bin yirmi iki P U B G Mobile Global Championship vesaire işte bu kısma geçiyoruz. Bu kısımdan da jeton kazanılıyor.
Sağ alt kısımda bir geri sayım var. Biz bu geri sayıma tıklıyoruz. Ee, hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bu sayfada zaman geçirdiğimizde oyun bize ödül veriyor. Yani P M G C jetonu veriyor. Soldan sağa ilerliyoruz. otuz saniye durduğumuzda bir jeton, altmış saniye durduğumuzda dört jeton, üç dakika durduğumuzda beş jeton, beş dakika durduğumuzda beş jeton, on dakika durduğumuzda on beş jeton. Yani bizim buradaki bütün ödülleri alabilmemiz için on dakika sayfada zaman geçirmemiz gerekiyor. Bu arada topladığımızda posta kutumuza gönderiliyor direkt, e, buradaki tokenlar. Posta kutunuzdan alabilirsiniz. Şimdi sohbet kısmına geçiş yapıyoruz. Tokenları nerede kullanacağız? Bundan bahsedeceğim. Sağ alt kısımda böyle bir hediye paketi var. Buraya tıklıyoruz. Buradan takım seçip takımınıza popülerlikler atabilirsiniz. İlerleme kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Buradan ödülleri alamak mümkün ancak kalıcı değil ödüller. İşte bir günlük gözlük, bir günlük set, üç günlük gözlük, üç günlük paraşüt gibi. Biz bu set ve gözlüğü nihai arena etkinliği geldiğinde kalıcı olarak almıştık. Onun haricinde şu an şu kısımdan da kalıcı olarak almak mümkün. Zaten dükkandan da A G ile mi gümüşle mi ne alınıyor. Yani oyun hemen hemen her etkinlikte bu seti ve gözlüğü karşımıza çıkartıyor. Dediğim gibi Nihai Arena ilk oyuna eklendi. Nihai Arena etkinliği gelmişti. Ve etkinlikte kazandığımız set ve gözlük buydu. Şimdi bakın gösteri zamanı malzemeleri diye etkinlik geldi. Kalıcı olarak buradan da kazanıyoruz. Yani oyun da cimriymiş. Yani bir kalıcı eşya vermiyor. Olmuyor. İlla bir zorlayacak bizi. Posta kutumdan topladım. Bu arada Messi'nin davet etkinliğinde paylaşım yaptığınızda B P'niz de posta kutunuza gönderiliyor. Posta kutunuzdan ödülünüzü almayı unutmayın. Geçen benim kalıcı aldığım paraşüte benziyor. Bedava paraşüt alma etkinliği diye paylaşmıştım aslında kanalda. Onu anımsatıyor. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Her türlü etkinliği, yeniliği paylaşıyorum. Şimdi biz ilerleme kısmına geçiş yapalım. Sıra sıra mı ilerlememiz gerekiyor yoksa kafamıza göre mi alıyoruz ödülleri bir bakalım. Gözlüğe öylesine on dört basıyorum. Ha, alınıyormuş. Rastgele alınıyormuş. Yani mesela birinci ödül değil de mesela üçüncü ödülü alabiliyorsun. Mesela işte sıralamaya göre gitmene gerek yok. Böyle soldan sağa doğru. Ama birer defa alınıyormuş. Tamam, buradan bir çıkalım. Takım seçelim. Ne takımları varmış? Kırmızı grup böyleymiş. Yeşil grup böyleymiş. Sarı grup da böyleymiş. Bu grupta bu grup Türk. Bayraklardan anlayabilirsiniz. Bu grup Türk. Bu grup Türk. Ben buradan Beşiktaş seçeyim. İşte benim elimde token var. Bu tokenları işte popülerlik olarak atabilirim. Şimdi şöyle ki Uçak varmış. Uçak gönderebilirsin. İşte mevcut sıra on dokuz diyor. İşte iki yüz arttırmak için yirmi jeton harcansın mı? Tamam diyorum. Yolluyorum. Mesela buradan tekrar yolluyorum. Böyle bu şekilde takımınızı destekleyebiliyorsunuz. Yani etkinlik bu şekilde. Kalıcı bir ödül yok. Ama insanın aklına takılıyor işte P M G C token'ı nerede kullanılıyor, nasıl harcanıyor diye. Maç içerisinde yerde de çıkıyor. İşte siz buradan görevleri yaparak da kazanıyorsunuz. İşte burada zaman geçirerek de kazanıyorsunuz. Bol bol token kazanılıyor. Ancak keşke kalıcı ödül de verseydi tadından yenmezdi. Çok güzel olurdu. Kalıcı ödül yok. Ödüllerimiz posta kutumuza gelmiştir. Evet. Süreli eşyaları alıp parçalayıp B P kasarım ben. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.